Açılıyor, açılıyor, açılıyor. Türkiye'nin en ucuz pazarı İstanbul Gümrük Pazarı açılıyor. Yarın sabah saat onda Abdurrahman Gazi Mahallesi Hasan Ali Yücel İlkokulu ve Ortaokulu önündeyiz. Abdurrahman Gazi Mahallesi Hasan Ali Yücel İlkokulu ve Ortaokulu önündeyiz. Yarın sabah saat onda açılışa özel on sekiz adet Paşabahçe çay bardakları yüz liradan dağıtıyoruz. dört adet büyük boy cam saklama kapları elli liradan dağıtıyoruz. altı adet büyük boy cam kayıklar yüz liradan dağıtıyoruz. Yarın sabah saat onda Abdurrahman Gazi Mahallesi Hasan Ali Yücel İlkokulu ve Ortaokulu önündeyiz. Tüm halkımız kampanyamıza davetlidir. Hediyelik eşyalar, çeyizlik eşyalar üçte bir fiyatına binlerce çeşit dağıtıyoruz. Paşabahçe'den lava, lavdan Kütahya porselene tüm ürünleri dağıtıyoruz. Yarın sabah saat onda Abdurrahman Gazi Mahallesi Hasan Ali Yücel İlkokulu ve Ortaokulu önündeyiz. Abdurrahman Gazi Mahallesi Hasan Ali Yücel İlkokulu ve Ortaokulu önündeyiz. Yarın sabah saat onda tüm halkımız kampanyamıza davetlidir.